Hepinize merhaba kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün yanımda kim var sizce, tahmin edin bakayım.
Bora var.
Aynen, Bora var. Şöyle ineklerim ben aradım dolaştım, inekleri buldum. Getirdim böyle.
Oo, bulmuşsun hakikaten.
He.
Aa, küçük koyun var.
Aa, bu değil de benim setim kırıldı, kırılacak.
Tamam, dur vurayım kırılsın.
Şimdi Bora nereden başlarım şeye girmeye?
Şuradan gidelim abi. Gel benimle.
Dur dur. Şöyle bir yerden girelim. Takip et beni.
Neresi?
Buradayım. Heh, bak burası iyi.
Neresi?
Gel yanıma.
Ay, tamam bir dakika. Park edeyim bari de.
Şuradan girelim, kazalım. Ne dersin?
Geliyorum hemen.
Gel. Bak Bora, sen şuradan, ben buradan. Hadi. Hazır mıyız?
Değiliz. Kürek lazım.
Ya al, kazdım. Zaten gerisi taş. Başla.
Aa, taş.
Ben arada senin yerini kırarım.
Sağ ol. Meşale var bende, merak etme.
Tamam, koy o zaman. Kör oldum.
Tamam. Bayağı bir aşağıya inek. Yani burada koyulması lazım.
Koydum ben.
Ben de koydum.
Taş kasmam kırıldı, kırılacak. Aynen kırıldı. Yenisini koyalım şöyle hemen. Tamam, devam. Arkadaşlar daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız bol bol like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bol bol like atmayı unutmayın.
Bora derken demiri buldum.
Güzel abi.
Şimdi kur şuraya bir birader. Nasıl? Tamam, güzel.
Benim de kazmam kırıldı kırıldı.
Şöyle. Ben sana atarım ya. Bende var.
Altın bulmadım.
Oğlum neden sevindiriyorsun beni?
Şaka yaptım.
Buraya bizim merdivenlerde bir değişiklik mi var?
Sen yanlış kırmışsın.
Yo.
Fark ettim ya.
Ben sürekli 3 katlı kırıyorum. Sen 2 kat.
2. Neden 3 katlı kırıyorsun ki?
Daha iyi öyle. Daha rahat gidiyorum. Ben ne zaman öyle?
Neyse.
Kazmam kırıldı. Kardeşim. Kazma istiyorum, atar mısın? Lan yanlışlıkla kırdım lan burayı.
At. Hadi. Al bakayım.
Sağ ol.
Kardeşim neden buraya koyuyorsun taşı?
Kusura bakma abi. Elimden kaydı.
Neyse arkadaşlar, biz ilerleyip geliyoruz. Evet arkadaşlar, sonunda altın bulduk. Bora.
Buldun mu?
He, buldum. Ama demir kasma yok.
Ben
Aa dur, şurada demir varmış. Kır şunu. Koy toprağa.
karanlıktan görünmüyor. Oo, neymişiz be?
Hemen yukarı çıkıp. Evet arkadaşlar.
Artık gece gündüzü yap.
Evdeyiz. Şöyle
Baha.
demir kazmamızı yaptık Bora. Ne düşünüyorsun?
İyi. Bu arada Baha artık yap gece gündüzü.
Tamam kardeşim.
Şöyle ben üst kata yatakları aldım.
He, tamam. Böyle sınırsız kömür kaynağı falan yapalım mı Bora?
Aa, bir sorumuz daha var.
Ne?
Evet.
Arkadaşlar bu sırada şalkır bulmaya endermanların olduğu yer işte. Neyse işte her yere gideceğiz, siz anladınız. Bora hadi gel aşağıya inelim hemen. Arkadaşlar ben şeyi unuttum. Diamond falan çıkıyor. Diamond 11. blokta çıkıyor. 64'ten geriye sayalım. 63, 62, 61, 60, 50, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52. Ben böyle gidiyorum. Evet arkadaşlar, aşağı indik şu anda.
Şeyi kazma mı? Demir kazman var mı? Aa, lav da var.
Var var. Demir kazmam var.
Aa, demir de var. Aa, iki yerde de lav var. Aa, elmas çıkar ha buradan.
Çıkar mı diyorsun?
Aha, çıkar.
Zaten 13. seviye burası ha.
Kokusunu almaya başlıyorum yavaş yavaş.
Diamond kokusunu ben alırım bir tek.
Kusura bakma abi.
Şimdi demirleri de yanıma almışım. Allah'ım ölmeyeyim lütfen.
Oo, oha, bir sürü redstone var.
Kırıyorum. Geldim hadi.
Bir sürü de kömür var.
Oo, action'lı bir mod herhalde bu.
5 tane demir var.
Mod değil arkadaşlar. <laughs> Yanlış söyledim, harita. Adı üstünde modsuz survival.
Tamam.
Bir dakika ben kendime... Bir dakika şöyle. Heh.
Güzel XP de bulduk. Kömürleri kıralım ya. Çok işimize yarar. Meşale yapacağız daha bir sürü.
Burada kalalım bir süre. Benim yemeğim var.
Tamam.
8 tane. Şimdi.
Crafting?
Efendim?
Crafting var mı?
Yaptım ya.
Oo. Bora tam burası bak, elmas çıkacak yer. Bora gel gel.
Tamam bir dakika.
Lavın etrafını kaz. Sen oradan ben buradan. Arkadaşlar. Çok action dolu bir.
Bir dakika. Benim hemen şunu yapmam lazım. Kusura bakma.
Neyi?
Ocak yapacak.
Ha, ocak yap, demir ısıt. Bana şey gövdelik çıkar.
Zaten işte o yüzden.
Allah korktum ya.
Yapıyorum. Yaptım. Kömür de topladım zaten. Şöyle tamam.
Kralsın.
Yaptım.
Arkadaşlar çok iyi değil mi ya? Altın kazayım deme veya kendi altını.
Her an elmas çıkabilir.
Oo, demir. Demiri buldum. Bora.
Lütfen elmas çıksın ya.
Çıkarırsan sen çıkarırsın.
Geçen arkadaşlar çıkarttık zaten. Buldum ben. Ama video. Burada bir sürü kömür var ya. Aa demir var bağ sağında. Görmüyor musun?
Görüyorum görüyorum. Arkadaşlar gözümden kaçırdığım bir şey varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Çünkü her yere birden odaklanamıyorum. Ama bir 10 kişi falan baktığı için izlerken siz fark etmiş olabilirsiniz diye düşünüyorum.
Bir dakika lava bir şey soracağım.
Korkarak gidiyorum bir de.
Lav. Lütfen.
Arkadaşlar bu sırada bizim bulmamızla alakası yok. Oyun tamamen oyun insafına kalmış bir şey. Çıkıp çıkmaması. Onu da belirtmiş olayım. Açılamıyor.
Ne kadar şey çıktı ya. Umudumu kesmeye başladım.
Aa kırıldı.
Ne? Kazma.
Kazma.
Yine kazma yap.
Tamam.
Oğlum buradan elmas bulacağız. Başka çaremiz yok.
Var aslında.
Neyse arkadaşlar. Bence bu videonun da sonuna gelelim. Diğer şey böyle arayalım videoda.
Tamam.
Bırak gel kardeşim.
Bir dakika kardeşim.
Ya da ben geliyorum.
Demiri yaptım. Şöyle aldım. Tamam mis. Bak.
Burada al demir koyayım. Hı, efendim kardeşim.
Şöyle yaptım bunları. Şöyle oluyor.
Bir tane demir lazım bana ya. Gövdelik yapacağım.
Al yapayım. Ay vereyim.
Yaptın mı gövdelik?
Yok. Sana atayım mı?
Ha, ben mi yapayım? Gövdelik de şöyle oluyor arkadaşlar bu sırada.
Bilmem varsa.
Evet yaptık. Neyse videoyu da sonlandıralım. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız bol bol ne yapsınlar bana?
Like aslında.
Ve kanalımıza abone olsunlar.
Bir dakika bana bakabilir miyiz? Arkadaşlar. Allah aşkına like atın.
Aynen like at.
Lütfen bu koronavirüsü geçirmemiz için, koronavirüsü yenmemiz için birbirimize destek olmamız lazım.
Evet sokağa da çıkmayalım bu sırada arkadaşlar.
Evet. Zaten bakayım. Neyse.
Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız bol bol like atın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.